Selam, nasılsın? Ben Peri. Bugün Galata taraflarına gidiyoruz. Öncelikle birazcık kombinimi göstereyim. Şalvarımı çok seviyorum. Çok rahat ve bu sıcakta kot pantolon giyemezdim. Öyle yani, ona dolayı bunu çok seviyorum. Şu an aşırı mutluyum çünkü hava inanılmaz iyi. Gerçekten inanılmaz iyi. Bu arada bir şey diyeceğim. Bence bu kombine ne iyi giderdi biliyor musunuz? Bir tane böyle spiritüel kolye. O çok iyi giderdi ama bende hiç yok. Ve almak istiyorum ama şu ana kadar hiç denk gelmedim. Bu arada niye böyle bir video çekiyorum onu da söyleyeyim. Çünkü benim normalde videolarım masa başında oluyor. Ama ben dedim ki ben bu kadar moda hakkında konuşuyorum. Neden kendi tarzımı göstermiyorum? Aynı zamanda da böyle videolar çok seviyorum, kombin videolarını, ama hep merak ediyorum. Hani insanlar giyiyor ama nereye gidiyor? Ondan dolayı dedim ki ben kendim bunu yapayım. Öyle yani giydiğim şeyi <laughs> nerede kullandığımı, nereye gittiğimi de göstermek istedim. Umarım siz de beğenirsiniz. Bir anda İstanbul kalıcı hocam var ki. Çok şaşırdım. Size dünyanın en iyi girişi göstereceğim. Ay, çıkışı göstereceğim. Çok seviyorum. Çünkü birincisi insanlar çok güzel giyiniyor. Yani genel olarak %90. İkincisi de binalar çok güzel. Ve bir şey daha diyeceğim. Çok utanıyorum şu anda.
Herkes nasıl çekiyor?
Arkadaşım yanlışlıkla Taksim'e gitmiş. O yüzden onu bekliyorum. Hani aradım. Dedim neredesin dedim. Dedi ki meydandayım dedi. Ben de anlamadım yani, böyle arıyorum, arıyoruz ikimiz birbirimizi. Sonra dedi ki Taksim'de değil misin? Değilim. Neyse o şimdi bir indi bir durak zaten. Google Maps'e yazdım. Yol göstersin diye, kapalıymış bugün. Ben bunu nasıl fark etmedim ya? Çarşamba günü niye kapalı olur bir insan?
Hayal bir kafe.
Beyoğlu değil, Karaköy'e gideriz o zaman. Bilmiyorum. <laughs> Çok istiyordum ben o kafeye gitmek. Her yer çok güzel.
Buradaki ağaçlı binayı çok seviyorum. Çok güzel. Genel her şey çok güzel ya bunun. Oy. Buraya ne kadar çok gelirsem geleyim asla sıkılmıyorum çünkü dünyanın en güzel yeri. Ben burada buna çok bayıldım. Çok güzel. Gerçekten o kadar güzel ki ve eğer Aşk 101 izlediyseniz ekstra güzel oluyor burası. Zaten burada hep fotoğraf çekimi oluyor. Ay ne yürüdük ya. Kızılcık Şerbeti Fatih nerede? Annemler beni Marmaray'dan aldı ve annemin ihtiyaçları varmış. Onun için buraya geldik. Ama genel olarak günüm bitti. Umarım kombinimi <laughs> ve günümü beğenmişsinizdir. Hep benim aklımda şu soru oluyordu. İnsanlar kombini yapıyor ama bu kombini nereye gidiyor? O yüzden kendi açımdan bu soruyu cevaplamaya çalıştım. Eğer videomu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Bu da içeriklerini seviyorsanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.